Softomi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda hazırlamış olduğumuz ve içerisinde bir milyon iki yüz bin adet ürün bulunan pazar yeri sitemize bir dakika içerisinde beş bin adet ziyaretçi göndererek bu sitemizin performansını birlikte test edeceğiz. Bununla birlikte Türkiye'nin önde gelen pazar yeri sitelerinin ve haber sitelerinin Google skorları ile hazırlamış olduğumuz sitenin Google performansını, Google skorunu karşılaştırıyor olacağız. Ee, bu sitemizi tanıtmadan önce e, kısaca firmamız hakkında, firmamızın geliştirmiş olduğu son dönemdeki özellikler hakkında ve firmamızın farkları hakkında kısaca sizlere bilgiler vermek istiyorum. E, Softomi Yazılım kimdir? Softomi Yazılım iki bin on üç yılında İstanbul Mecidiyeköy'de kurulan bir yazılım firması. on iki yazılımcımız ve üç yazılım danışmanımızla hizmetlerimizi sürdürüyoruz. Ee, bizi diğer firmalardan ayıran en büyük özellik, biz sadece C iki C pazar yazılımı geliştiriyoruz. Sadece bu iş modeline konsantre olduk. Bundan dolayı diğer yazılım firmalarına göre bu iş modelinde çok daha fazla özellik geliştirebiliyoruz. Müşterilerimizin, altyapımızı kullanan firmalarımızın bize iletmiş olduğu geri bildirimleri biz geliştirme takvimimize alarak yazılımımızın üzerine sürekli yeni özellikler ekledik yıllar içerisinde. Bu kapsamda C iki C paketleri bölümünde sadece Softomi'de olan e, artı otuz beş özelliği inceleyebilirsiniz. Bunlar bizim olmazsa olmaz dediğimiz özelliklerden. Bunların e, çok detaylı şekilde e, özel özelliklerin anlatıldığı e, şöyle bir özellikler bölümümüz var. Ve burada pek çok özelliğimiz e, video şeklinde, örne-, örneğin N on bir'den A P I servisiyle ürün aktarma işlemleri nasıl yapılır? Trendyol'dan nasıl yapılır? Excel ile ürün yükleme işlemleri, mağazaların X M L ile ürün yüklemesi, site sahibi ve satıcının kargo süreçleri gibi. Şurası çok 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 önemli bir bölüm. Yani diğer, e, tüm altyapılarda biz tabii karşılaştırıyoruz tamamını. Bu işlemleri nasıl çözüyorlar diye hani, e, incelerken bir soru ortaya çıkıyor. Gerçekten çok önemli bir bölüm. E, detaylıca izlemenizi öneriyorum. Ortaklık programı yine, e, sadece Softomi'de olan bir özellik. Gelişmiş reklam modülü yine sadece Softomi'de olan bir özellik. Şu şekilde yaklaşık altı yedi saatlik bir eğitim videomuz bulunuyor. Bunları, e, biz yıllar içerisinde söylediğim gibi müşterilerimizin geri bildirimleri doğrultusunda geliştirebildik. Örneğin N on bir Trendyol'dan A P I entegrasyonu ile satıcılarınız tek tıkla ürünlerini kendi, e, mağazalarına yükleyebiliyorlar. E, startup bir projenin en büyük zorluğu aslında satıcının ikna edilmesi, kendi projesinin, e, tutacağı yönünde, satışlarının yapılacağı yönünde ve satıcının ürünlerinin satılacağı ve para kazanacağı yönünde ikna edilmesi e, ilk süreçlerde yapılması gereken işlemlerin başında geliyor. E, Trendyol'da veya N on bir'de satıcının ürünleri zaten varsa tek tıkla e, sisteminize yükleyebiliyor ve bu ürünleri biz her gece veya belirli aralıklarla stoklarını, fiyatlarını güncelleyebiliyoruz. Eğer Trendyol'da e, ürünün stoğu bittiyse sizin sitenizde de kapanmış oluyor ürün. Eğer enflasyonist ortamda ürün fiyatına zam geldiyse sizin sitenizdeki ürün fiyatına da e, otomatik olarak zam geliyor. Bunlar çok çok önemli geliştirmeler, özellikler. Yine X M L ile ürünleri yükleyebiliyoruz. Her gece yine stok ve fiyatlarını güncelliyoruz. E, buna benzer Paraşüt'te yine çok e, çok çok önemli özellikler geliştirdik. Paraşüt biliyorsunuz bir ön muhasebe programı e, ve fatura kesimi için e, buraya biz üç farklı varyasyonda bilgiler gönderiyoruz. Siz kargo faturası kesiyor olabiliyorsunuz site sahibi olarak. Satıcılarınıza komisyon faturası kesebiliyorsunuz. Veya kendi sitenizde kendiniz mağaza açıp ürün satabiliyorsunuz. Bu, bu defa da e, siparişe yönelik olarak fatura bilgilerini e, Paraşüt'e gönderiyoruz. Sizin oradan sadece tek tuşa basarak faturayı resmileştirmeniz gerekiyor. Buna benzer pek çok özellik söylediğim gibi bu sayfamızda yer alıyor. Şimdi e, e-ihracat noktasında da biraz durmak istiyorum. E, Türkiye'de yine sadece pazar yeri iş modelinde e-ihracat e, altyapısı sunan tek firmayız. Burada da çok farklı özelliklere ihtiyaç oluyor. Parçalı Google çevirisi, e, şablon dilinin ilgili ülkelere göre otomatik olarak e, çevrilmesi, açıl, açılması, e, ihracat modelinde kargo süreçleri biraz daha farklı oluyor. Satıcıların nerede olduğu, alıcıların nerede olduğu farklılaşabiliyor. Satıcılar örneğin Türkiye'de olabilir, alıcılar yurt dışında ve Türkiye'de olabilir. Satıcılar e, yurt dışında olabilir, alıcılar da yurt dışında olabilir. O zaman lokal bir aslında pazar yeri sitesinden bahsediyoruz ilgili ülkeye yönelik olarak. Çok farklı iş modelleri burada müşterilerimize konuşuyoruz ve hayata geçiriyoruz. Ee, yazılımımızı incelemek için demo talebi bölümünden e, kısaca şu bilgileri doldurarak e, demo talebinde bulunabilirsiniz. Yazılım danışmanlarımıza direkt arayabilirsiniz. Şimdi e, bahsetmiş olduğumuz, videonun başında bahsetmiş olduğumuz e, yüksek hacimli pazar yeri sitemize geçiş yapalım. E, tarayıcı e, cache'lerinin, ön belleğinin e, dikkate alınmadan e, ilk defa giren bir kullanıcının hızıyla girsin diye gizli pencereden açıyorum. dev pazar yeri nokta com sitemizin adresi. Siz de bu adresten rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evet, sitemizin açılış hızını gördünüz. Şöyle bir kategorilerde dolaşalım.
Yani kategorinin açılması bile belli olmadan gördüğünüz gibi kategori açılmış oluyor. Admin paneline, yani sizin kullanıcı panelinize geçiyorum. Site yöneticisinin paneline. Siz de slash admin yazarak bu panele ulaşabilirsiniz. Kullanıcı adı ve şifresi otomatik olarak gelecektir. Oturum aç diyerek geçiş yapabilirsiniz. Şu bölümden ürün listesine gelerek ürün sayısını göstermek istiyorum sizlere. Sitemizde şu an bir milyon iki yüz yetmiş bin altı yüz altmış altı adet ürün var. Çok ciddi bir ürün miktarı. Artık bu adetlerdeki e, ürün miktarlarını yüksek hacimli e, ürün miktarları diyebiliriz. E, ürün sayfasında dolaştım. Diğer bölümleri dolaşıyorum performansını göstermek için admin paneli performansında. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi sitenin admin paneli de son derece hızlı bir şekilde sorgulara cevap veriyor. Çıkış yapalım. Tekrar sitenin ön yüzüne geçelim. Şimdi bildiğiniz gibi yüksek adetlere geldiğinde ürün sayısı, yazılımcıların, yazılım firmalarının en çok zorlandığı bölüm filtrelere tıklandığında ürün sayısının artışına paralel olarak cevap verme süresinin uzamasıdır. Bir de arama sonuçlarının yine cevap verme süresi ürün sayısı arttıkça uzar. Ee, sektörde B iki C e-ticaret altyapılarında, yani site sahibinin kendi ürününü koyup e, sattığı e, e-ticaret altyapılarında e, se-, tabii sektöründe bağlı olarak beş bin ürün, on bin ürün, yirmi bin ürün gibi ürünler olabiliyor. Ama pazar yeri iş modelinde e, yüzlerce, binlerce satıcı hatta olduğu için her bir satıcının bin, iki bin, beş bin, on bin ürünü olduğunda ürün sayıları çok çok daha fazla olabiliyor. Dolayısıyla diğer e, altyapı sağlayıcıları e, ürün noktasında buralara gelmedikleri için bu zorluklarla çok fazla karşılaşmıyorlar. beş bin adet, on bin adet, yirmi bin adet ürünü zaten e, elli bin adete kadar hatta diyelim pek çok altyapı rahatlıkla e, kaldırabiliyor. Filtre sonuçları, arama sonuçları zaten çok yüksek adetler olmadığı için ürün sayısı anlamında cevap verebiliyor. Ama e, ürün sayısı yüz bin lira, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira geldiğinde arama sonuçları e, ciddi anlamda e, ziyaretçiyi bekletiyor. Bu da e, ziyaretçinin ürün almadan siteden sıkılıp çıkmasına sebep oluyor. Şimdi biz arama sonuçları filtreler demişken gördüğünüz gibi onlara biraz tıklayalım. Son derece hızlı bir şekilde filtre sonuçlarımızın cevap verdiğini görüyorsunuz. Bunlar için çok özel teknolojiler kullandık. Yani filtrede Redis dediğimiz cache'leme yöntemleri kullandık. Ön yüzde LiteSpeed cache'leme yöntemini kullandık. Bunları kendi sistemlerimize göre optimize ettik. Mevcut yapılarından çok daha fazla hızlı hale getirdik. Sunucularımızda ciddi revizyonlar yaptık, ciddi optimizasyonlar yaptık. Yazılımımızda e, sorguları minimize edecek, cevap sürelerini hızlandıracak ciddi revizyonlar yaptık. Ondan dolayı da e, zaman içerisinde bu hıza ulaşabildik. Örneğin birkaç arama yapalım. Kırmızı, mavi gibi. Ee, şöyle sitede yine dolaşıyorum. Ana sayfada oldukça fazla ürün bulunan bir e, yapımızdaki bir sitemiz. Bu sitemize biraz ziyaretçi gönderelim ve e, alınan cevap sürelerini tekrar ziyaretçiyle beraber kontrol edelim isterseniz. Şimdi şöyle bir site var. Loader nokta i o. Bu tüm dünyada kullanılan bir ziyaretçi test sitesi. Biz bir dakika içerisinde sitemize beş bin tane ziyaretçi göndereceğiz ve sonuçlarını birlikte inceleyeceğiz. Run test diyerek testimizi çalıştırıyorum. Evet, şuradaki rakam siteye gelen ziyaretçi. Şuradaki rakam ortalama cevap süresi. Yani sıfır nokta altı sıfır nokta beş saniyeye düştük şu anda. Sitemize ziyaretçi gelirken biz de tekrar gidelim. Şöyle bir ana sayfa açılışına bakalım. Herhangi bir değişiklik yok. Şöyle bir tekrar kategorilerimizi dolaşalım. Herhangi bir değişiklik yok. Yine bir arama yapalım. Örneğin kırmızı diye tekrar arayalım. Son derece hızlı bir şekilde cevabımız geldi. Tekrar kategoriye gidelim. Tekrar filtremize bakalım. Herhangi bir yavaşlık gene yok. Arama sonuçlarına tekrar, pardon, e, ziyaret sonuçlarına tekrar gidiyorum. üç bin beş yüz altmış, üç bin sekiz yüz, üç bin dokuz yüze doğru gidiyoruz. Ortalama süremizde e, sunucu e, ciddi anlamda bir burada balans yapıyor kendisine ve average response'larımızda, cevaplarımızda sıfır nokta üç saniyelere kadar düştü. Gördüğünüz gibi. Error rate şurada, e, ziyaretçi eğer cevap alamasaydı e, onun oranını verecekti ama yüzde sıfır e, olumsuz durum var ve şu an evet testimiz tamamlandı. E, dört bin dokuz yüz seksen dokuz kişi sitemizi bir dakikada ziyaret etmiş. O kadar kişi gönderebilmiş sistem. E, ve ortalama cevap süresi sıfır nokta otuz üç e, saniye şeklinde. Sitemizden ne kadar e, veri gönderilmiş, ne kadar veri alınmış şeklinde bilgileri de bu e, site bizlere veriyor. Sitemizde gördüğünüz gibi herhangi bir aksaklık yaşamadan bir dakika içerisinde beş bin ziyaretçiyi ağırlayabildik. Bunlar e, çok çok ciddi rakamlardır. E, güne vurduğunuzda veya günün on iki saatlik işlek saatine vurduğunuzda Bir dakikalık sürede beş bin ziyaretçi, günlükte yüz binlerce ziyaretçi anlamına geliyor. Ürün sayısı olarak da söylediğimiz gibi bir milyon iki yüz bin adet ürün çok yüksek bir adet. Dolayısıyla son derece yüksek hacim, ziyaretçi hacmi ve ürün hacmini rahatlıkla karşılayabiliyoruz. Biz buna benzer bir çalışmayı aslında birkaç yıl önce yine yapmıştık. Şöyle göstereyim. Ama orada hala sitemiz sitemizde, bunun videosu sitemizde bulunuyor. Bu yeni videoyu buradaki videoyla değiştireceğim. Şimdi bu videoyu tabii siz hala görebiliyor olacaksınız. Örneğin YouTube Softomi şeklinde bir arama yaparsanız bizim YouTube kanalımıza ulaşabilirsiniz. Burada videolar bölümünde pek çok videomuz var. Biraz aşağılara inerseniz şurada yedi milyon ürün ve beş bin ziyaretçi testi ile ilgili iki yıl önce hazırlamış olduğumuz, olduğumuz videoyu görebilirsiniz. Tabii burada biz e, altı tane sunucu kullandık. Videonun içerisinde de bunu belirtiyoruz. E, cache'leme tarafında, veri tabanı cache'lemesi tarafında Memcache teknolojisini kullandık. E, arama tarafında Elasticsearch kullandık. Proxy sunucuyu kullandık. Nginx cache dediğimiz ön yüz cache'lerini kullandık. Şimdi o günkü bilgi birikimimizde bunları yapabiliyorduk ve altı sunucuda bu kadar yedi milyon ürün ve beş bin ziyaretçiyi karşılayabildik. Ama aradan iki yıl geçmiş, iki buçuk yıl geçti hatta, Ağustos ayında çekmişiz e, o videomuzu. Aradan geçen süre içerisinde tabii bizim bilgi birikimimiz de arttı. Biz de yeni teknolojileri, bu arada çıkan yeni teknolojileri takip ettik, öğrendik. Bunları kendi yazılımımıza uyguladık. Ve e, müşterilerimizin de bu yönde talepleri oluyordu. Yani altı sunucu çok yüksek maliyet. Her bir sunucunun şu anki güncel bedeli işte beş bin altı bin olsa işte altı sunucu altı kere altı otuz altı bin T L aylık sunucu giderine sebep oluyor. Ama şimdi bu işi bir beş altı bin T L ile tek sunucuda halledebiliyoruz. E, yeni e, geliştirmiş olduğumuz e, teknolojilerle. Bu da e, çok çok önemli bir tabii e, avantaj. Maliyetlerin, sunucu maliyetlerinin e, altıda bire düşürmemiz anlamına geliyor. E, şimdi e, peki Google nasıl değerlendiriyor buradaki işleri? Biraz da ona bakalım. Şimdi e, videoyu hazırlamadan önce şöyle bir Google'da e, diğer büyük sitelerin puanlarını e, kontrol ettim. Örneğin Trendyol masa üstünde yetmiş dörde, mobilde otuz puan veriyor. Hepsi burada masa üstünde altmışa, mobilde altmış puan veriyor.
N on bir masa üstünde yetmiş, mobilde on dokuz. Amazon masa üstünde doksan iki, mobilde altmış altı. Yemek Sepeti yine çok büyük sitelerden birisi. Masa üstünde yetmiş bir, mobilde kırk sekiz. Gördüğünüz gibi mobil puanlarında dev siteler bile e, düşük puanlar veriyor. Burada sitenin hızından bağımsız olarak Google'un bazı performans kriterleri var. Sahibinden yine en büyük sitelerden birisi. Masa üstünde altmış, mobilde yirmi yedi. E, tüm değerlendirmelere baktığımızda kullanılmayan JavaScript'leri azaltın. Yani aslında bu e, tabii ki hızı etkileyen bir şey ama JavaScript e, bir e, biliyorsunuz programlama dili, kullanılan bir dil, işte H T M L, C S S vesaire gibi şeyler var. Resimlerin e, biçimleriyle ilgili Google'un bir isteği var. WebP olsun veya A V I F formatında olsun. Ama burada işte P N G formatında, JPEG formatında bir şey yükleyince puan kırıyor. Yani e, hızı düşmese bile puan kırıyor. En son bizim dev pazarına geçelim. Burada ilginç olan bir şey göstermek istiyorum size. E, bu Google News, şöyle bir News Google diye bir şey var. Yani Google'un kendi haber sitesi. Masa üstünde doksan bir puan kendisine vermiş Google kendi haber sitesine ama mobil sitede otuz dört puan. Yine kendisine yaptığı uyarı: kullanılmayan JavaScript'leri azaltın, oluşturmayı engelleyen kaynakları ortadan kaldırın, üçüncü taraf vesaire diye. Dolayısıyla Google bile kendisine otuz dört puan vermiş ama site hızlı. Dolayısıyla birebir hızla ilgili olduğunu söyleyemeyiz. Milliyet yine Türkiye'de en fazla ziyaret edilen sitelerden birisi. Masaüstü puanı sadece altmış bir, mobil puanı ise sadece yirmi yedi. Şimdi bizim dev pazar yerini ölçtüğümüzde mobilde tüm sitelerden daha fazla hemen hemen puan alıyoruz. Masa üstünde ise zaten açık ara yüz veya doksan dokuz gibi sonuç. O an Google'un e, hızına göre veya bizim sitemizin sunucu hızına göre e, yüz veya doksan dokuz gibi bir hız alıyoruz. Dolayısıyla e, çok çok e, iyi bir noktaya getirdik. Mobil tarafında hala çalışıyoruz. Bir yetmiş beş, bir seksenleri çıkaramaz mıyız diye. Hani burada niye yüzde yüz hedeflemiyorsunuz derseniz, hani onu başarabilen Google'un kendisi dahil, haber sitesi dahil başaramamış durumda. Hiçbir e, işte N on bir, on dokuzlarda, e, hepsi burada altmışlarda. Ya zaten şu an hani hemen hemen tüm sitelerin üzerindeyiz. İşte Trendyol o kadar biliyorsunuz hızlı olmasına rağmen otuz puan veriyor Google. Dolayısıyla buradaki e, puan eşittir hız değil ama işte Google'un da gönlü hoş olsun, bütün müşterilerimiz de buradaki puanı önemsiyor diye biz de biraz C S S'lerimizi azaltıyoruz, Java'larımızı azaltıyoruz. E, hıza olumlu katkısı oluyor mu? Artık şu noktadan sonra çok da olacağını zannetmiyorum. Zaten site çok çok hızlı bir durumda. Ama puana katkısı olacaktır. Bir beş on puan daha arttırmaya çalışacağız buradaki rakamlarımızı. E, son olarak onu söylemiş olayım. Atladığım bir şey var mı diye Müsaadenizle. Evet, şuradaki videomuzu değiştireceğiz ama YouTube kanalımızda yeni videomuzu görüyor olacaksınız. Ee, Türkiye'nin en fazla özelliğe sahip pazar yeri yazılımına söylediğimiz gibi artık bir aşama daha atlatıyoruz. bir milyon ürün ve e, çok ciddi ziyaretçileri de ağırlayabilir hale getirdik. Umarım e, bu video e, bu konudaki tüm sorularınızı e, gidermeye, gidermek için faydalı olmuştur. Umarım birlikte çalışma fırsatı buluruz. Yazılım danışmanlarımız ve ben e, Serdar Polat, e, şirketin kurucusu olarak her zaman e, projelerinizi dinlemek ve birlikte hayata geçirmek isteriz. E, Bizi dinlemek için zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.